Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhabalar Pınar Hanım, ismim Hakan. Hikaye Saati'nin en fanatik hayranıyım. Daha önceki hikayemde de belirttiğim gibi her hafta grubumuzdan bir arkadaşımızın evinde toplanıp kahvelerimizi yapıp keyifle hikayelerinizi dinliyoruz. Bu hikayem çocukluğumda dinleyip duyduğum bir olaydır. Benim annem öğretmen. Bu nedenle birkaç kez tayin edilmiş. Babam da memur. En son Manisa'nın Salihli ilçesinde yaşarken dedem vefat etmiş. Anneannem de yalnız kalmaktan korktuğu için annem dilekçe vermiş. Babam da tayin istemiş. Kabul edilmiş. Aslen İzmirliyiz. Anneannem İzmir'in tarihi şirin bir ilçesinde yaşıyor. Biz de bu ilçeye taşındık. Anneannem annemin çocukluğunun geçtiği eski Arnavut kaldırımlı bir sokakta yaşıyor. Dediğim gibi tarihi bir ilçe olduğu için bu sokaklarda eskiden Rumlar yaşarmış. Örneğin bir komşumuzun bahçesinde tarihi mermer bir çeşme vardı. Neyse, bu mahalleleri bilirsiniz. Komşuluk çok iyi ilişkiler içerisinde olur. Annemin işten arta kalan zamanlarında evimiz hiç boş kalmazdı. Karnımız hiç aç olmazdı. Bizim eski evin yanı başında iki katlı eski, büyük bir ev vardı. Necmiye teyzeler bu evde otururlardı. Dedim ya, bütün olan bir evi bölmüşler. Alt katta müstemilat için ayrılmış kısımda Ayşen teyzeler yaşıyordu. Hafta sonları herkes birbirine çaya giderdi. Bizler de ayrı bir bölümde çocuklarla toplanıp ikramların tadına bakardık. Yanı başımızdaki bu büyük evle ilgili söylentiler vardı. Bu evde kim yaşadıysa zengin olmuş deniyordu. Bir gün Necmiye teyze ve alt katta oturan Ayşen teyze bize çaya gelmişlerdi. Konu döndü dolaştı bu olaya geldi. Ayşen teyze ve Necmiye teyze birbirlerine bakıp anlatmaya karar verdiler. Arka bahçeleri ortaktı. Ayşen teyze bir gece çok fazla misafir ağırlamış. Sonra da yorgun düşmüş. Bulaşıkları ertesi gün toparlamaya karar vermiş.
Gece saat üç gibi de büyük bir gürültüyle uyanmışlar. Korkarak mutfağa gittiklerinde börek yaptığı büyük tepsinin ve diğer bulaşıkların mutfağa saçıldığını görmüşler. Börek tepsisinin tam ortasında kocaman bir yılan çöreklenmiş duruyormuş. Korkuyla üst kata Necmiye teyzelere koşmuş. Hemen olayı anlatmış. Necmiye teyze de beraber mutfağa gitmişler. Yılan hiç yerinden kımıldamıyormuş. Necmiye teyze bir dua okumuş. Yılan önce yükselmiş, sonra da bahçeye doğru yönelip gözden kaybolmuş. Necmiye teyze Ayşen teyzeye durumu anlatmaya karar vermiş. Evini her daim temiz tut. Bulaşık bırakma. Her gece banyonun kapısına bir çift terlik, bir de testi bırak. Temiz bir de havlu demiş. Ayşen teyze aynen dediklerini yapmış. Her sabah bırakılan testinin boş, terliklerin ıslak ve havlunun nemli olduğunu görmüş. Şaşırmış ve Necmiye teyzeye hemen anlatmış. O da hiç korkma. Sen benim dediklerimi yap, hayır göreceksin demiş. Aynı şekilde suyu ve terlikleri bırakmaya devam etmiş. Gece zaman zaman banyodan su sesleri duyarlarmış. Korksalar da kalkıp bakmazlarmış. Bir sabah ezandan sonra dayanamayıp bakmaya karar vermiş. Önce iki çocuğuna bakmış, kontrol etmiş. Çocukların başucunda onları okşayıp seven, beyazlar içinde sakallı bir adam görmüş. Ama bembeyaz bir ışık saçıyormuş. İçi huzurla dolmuş. Gülümsemiş yüzüne bakınca, sabırlı ol kızım, sabret demiş. Sonra gözden kaybolmuş. Bu konuyu Necmiye teyzeye anlatmış. O da sabırlı ol demiş. Sen sabırlı olup dediklerimi yapar, evini temiz tutarsan karşılığını alacaksın. Bu muhterem zat sana yardım edecek demiş. Necmiye teyzeler de mahallenin neredeyse en zenginiydi. Otobüsleri vardı. Aradan yıllar geçti. Mahallemizde hem sağır hem de dilsiz Mehmet amca vardı. Akrabaları Ankara'daydı. Kimsesi yoktu. Çocukları yoktu. Hacdan gelmişti. Bütün çocuklara ufak tefek oyuncaklar almıştı. Sonra çok rahatsızlandı. Komşular destek oldular ama herkesin durumu ve zamanı belliydi. Ayşen teyze ve eşi Mehmet amcayla daha iyi ilgilenebilmek için onu evlerine aldılar. Yatalak olmuştu adam. Sabırla ilgilendiler. Ama ne yazık ki üç ay geçmeden vefat etti. Vefat ettikten sonra tüm mahalle çok üzüldü. Ayşen teyze aynı gece yine uyuyamamış. Dua etmiş biraz rahatlamak için. Üzüntüsünün bir nebze de olsa azalmasını istemiş. Sonra o muhterem zatı beyazlar içinde görebilmek için Mehmet amcanın yattığı odaya gitmiş. Belki tekrar görürüm demiş. Yatak boş ama başucunda o beyaz ışık seslenmiş. Sabrettin kızım, sağ ol. Mükafatın burada.
Eşyaları topla, fakirlere ver, hayır yap demiş ve yine gülümsemiş. Ertesi gün eşyaları toparlarken kat kat pantolonların altında bir zarf ve bir anahtar bulmuş. Zarfın içinde bir mektup varmış. Mehmet amca iyiliklerinden dolayı bir teşekkür mektubu yazmış ve evinin tapusunu ve tüm mal varlığını Ayşen teyzeye bıraktığını yazan bir kağıt bulmuş. Sonra o evden taşındılar. Kızı doktor, oğlu da mühendis oldu. Halen görüşürüz. Eve yeni taşınanlar neler yaşadı hiç bilmiyorum. Biz de aynı dönemlerde taşınmıştık. Biraz uzun oldu ama kusura bakmayın. İzmir'den selamlar. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba Hikaye Saati. Ben gizlilik açısından göbek adımı söyleyeceğim. Adım Alev. YouTube kanalınızdan geliyorum. Size başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Ben on yedi yaşındayım ve Eskişehir'de yaşıyorum. Bu anlatacağım olay neredeyse bir yıl önce oldu. Yani ben on altı yaşındayken. Sosyal medyadan biriyle tanışmıştım. Adı Mert'ti. Onunla neredeyse üç aydır tanışıyorduk. Kendisi biraz serseri bir tipti. Açıkçası her şey beklenecek bir insandı. Neyse biz bununla konuşmaya başladık. Bana aradan üç ay sonra çıkma teklifi etmişti. Ben de ondan birazcık da olsa hoşlanmıştım ve kabul ettim. İlişkimiz sürüyordu ama bir süre sonra şüphelerim artmaya başladı. Mesela kız peşinde koşan bir tipti. Ben de bunun üzerine fake bir hesap açıp ona yazmıştım. Açtığım sahte hesaptan sevgilisinin olup olmadığını sordum. O da yok demişti. Bunun üzerine ona soğuk yapmaya başladım. O da dalga geçme amaçlı yaptığını falan söyledi, geçiştirdi. Bunun üzerine ilişkimi bitirmek istedim. O günden sonra onu asla düşünmedim ve ondan tiksinmeye, nefret etmeye başlamıştım. Ta ki o güne kadar. Onu düşünmememe rağmen sürekli aklıma geliyordu. Nedensiz yere acı çekiyordum. Ama ihaneti yüzünden değil. Sadece ona olan sevgimi hatırlıyordum. Bu tam bir yıl sürdü. Sonra bir gün gece dört sularıydı. Uyanıktım. Hatta mutfakta dolaşan babamın sesini bile duyuyordum. Kalkmaya çalışıyordum ama kalkamıyordum. Hareket edemiyordum. Gözlerimi açamıyordum. Adeta kalkabilmek için çırpınıyordum ama olmuyordu. Derken sesler kesildi. O anda eski, harabe bir köyde buldum kendimi. Hava karanlıktı ve düğün hazırlığı vardı. Yemek kaynayan büyük kazanların başında siyah çarşaflı, yüzü domuza benzeyen kadınlar ve erkekler vardı.
İstemsizce köy meydanına doğru hareket ediyordum. Bir anda kendimi gelinlikle buldum. Ateşten yapılan bir çemberin içindeydim. Bir yanımda o kara çarşaflı varlıklar belirdi. Garip bir çalgı sesi geliyordu. O anda karşımda Mert belirdi. Üzerinde eski beyaz bir gömlek, altındaysa siyah bir pantolon vardı. Omzunda da damatların örttüğü o örtülerden vardı. Hani askerler de takar ya, onlardan. Bana bir tepsi uzatıyordu. Tırnakları upuzun, yüzü beyaz ve mor karışımı. Yani bir ceset yüzü gibiydi. Elindeki tepside sol tarafında bir bardağın içinde kan, sağ tarafındaki bardaktaysa süt vardı. Kanı kafama dökerek kafamı sıvazladı ve o iğrenç elleriyle sağ tarafında duran sütü içirdi. Benim kolumu bir anda sıkmaya başladı. Kolum öyle bir acıyordu ki acısını net bir şekilde hissediyordum. Sen benim karımsın diye seslendi. O anda kendimi ondan hamile kalmış olarak gördüm ve bir anda uyandım. Uyandığımda ter içindeydim. Bileğime baktığımda kolumun kıpkırmızı olduğunu gördüm. Sabaha kadar uyuyamadım. Sabah saat sekiz gibi babaannemi aradım ve olanları anlattım. Babaannemse rüyan çok kötü ama sakin ol kızım. Ben senin için bir istihare rüyasına yatacağım. Sonucu öğrendiğimde de seni arayacağım dedi. Ben de tamam babaanne dedim. Bol bol dua okuyordum. Bu olaylardan pek korkmam ama psikolojim bozuluyordu artık. Derslerimden de uzaklaşıyordum. Ve iki gün sonra akşam balkonda sigara içiyordum. Evdeki ışıklar sönüktü. Kulaklık takıp manzarayı izliyordum. Birden Mert'in sesini duydum. Alev içeri gel dedi. Arkama baktığımda balkonun kapısının camından salona doğru vuran bir yansıma gördüm. Bir silüetti bu. Sigarayı elimden atıp dua etmeye başladım. O şey oradan bir anda kayboldu. İçeri girip babaannemi aradım. Babaannem de ben de seni düşünüyordum kızım. Gördüğün rüya hiç hayırlı değil. Yarın buraya gel. Seninle beraber bir hoca araştıralım dedi. Ben de olur babaanne dedim. Telefonu kapattım. O gece hiç gözümü kırpmadım. Odamda oturup sosyal medyada gezdim. Gözlerimin uykusuzluktan ağrımaya ve yanmaya başladığını fark ettim. Tam uykuya dalmıştım ki cama tıklatma sesiyle gözümü açtım. Telefonun flaşını yaktım. Bir anda bir cesaretle elime odamın bir köşesinde duran beyzbol sopasını aldım. Balkona fırladım ama kimse yoktu. Ben aklımı kaçırmaya başlamıştım. O anda arabanın anahtarlarını alıp evden çıktım.
Ehliyetim olmamasına rağmen babaannemlere doğru yola çıktım. Babaannemlere vardığımda kapıyı olanca gücümle çalıyordum. Tabii o panikle ev halkı uyanmış. Kapıyı amcam açmıştı, şok olmuştu. Bu saatte ne oldu dedi, beni içeri aldı. Babaannemin yanına gittim ve olanları anlattım. Gözlerim kıpkırmızıydı, sinirden ağlıyordum. Yüzüme tırnaklarımı geçirmiştim, canım acıyordu. Babaannem bu halime çok üzülmüştü. O da dayanamayıp ağlamaya başladı. Ben o anda sinir krizi geçirdim. Bir anda tansiyonum düştü ve bayıldım. Uyandığımda babaannemin odasında yatıyordum. Babaannem yoktu. Hemen giyinip onların yanına indim. Kahvaltı ediyorlardı. Babaannem bana birazdan caminin imamının buraya geleceğini ve beni bu beladan kurtaracağını söyledi. Biraz da olsun sakinleşmiştim. Hep beraber kahvaltımızı ettik. Bir saat sonra da kapı çaldı. İri yapılı, orta boylu bir hocaydı. Oturup uzun uzun bu olayları ona anlattım. Benden Mert'in fotoğrafını istedi. Ben de gösterdim. Hoca ile birlikte bir fotoğrafçıya gidip fotoğrafı çıkarttık. Sonra birlikte eve döndük. Bize perdeleri kapatmamızı söyledi. Bir kabın içinde su, jilet ve mum istedi. Hepsini getirdik. Hoca mumları teker teker yakarak bir şeyler okudu. Benim kafama da bir tülbent örttüler. Bana işaret parmağımı getirmemi söyledi. Suya doğru tutup parmağımı jiletle kesti. Kanın suya damladığını görüyordum. Hoca bir şeyler okumaya başlamıştı ve benim yavaş yavaş gözlerim kararıyordu. Hoca suya bakarak sana bir kabileyi musallat etmişler. Senin o kişiye bağlanmanı, günden güne onun aşkından ölüp çürümeni, onsuz nefes dahi alamamanı istemişler. Seni öldürmek istemişler resmen dedi. Ve ayağa kalktı. Başımdaki tülbenti yüzüme doğru kapattı. Bir şeyler okumaya başladı. O anda ne olduğunu hatırlamıyorum. Ama uyandığımda göz altlarım, bacaklarım, her yerim mosmordu. Hoca babaannemlere bu büyüyü bozacağız. Ama cuma gününü beklemeliyiz. Üç gün sonra geleceğim ve Allah'ın izniyle kızı kurtaracağız demiş. Sonra da gitmiş. Ben tam üç gün boyunca ne yemek yiyebilmiştim ne de yatağımdan dışarı çıkabilmiştim. Sadece sigara içmek için balkona çıkıyordum, o kadar. Onun dışında sinirlerim bozuluyordu. Sürekli ağlıyordum. Sinir krizleri geçiriyordum. Odamdan çıkamıyordum. Bir perşembe gecesi odada otururken bir anda Mert'in boynunda bir iple sallandığını ve acı çekerek öldüğünü gördüm. Aşağı koşarak inerken ayağım takıldı, yere düştüm. Halam beni tutup kızım ne oldu sana diyerek sarıldı. Ben de bağırarak dayanamıyorum, ölmek istiyorum dedim. Halam gözlerime baktı. O da ağlamaya başladı. Kuzum kurtulacaksın, sabret, az kaldı dedi. Beni yanına aldı. O gece beraber uyumuştuk. Neyse sabah olmuştu. Hoca gelmişti. Bu evde boş bir oda var mı dedi. Halam da üst katta olduğunu söyledi. Benim yattığım odaydı orası.
Hoca odadaki bütün perdeleri kapattı. Odanın dört bir yanına Kur'an açıp koymuştu. Akşam olmasını beklememiz lazım dedi. Halam hocaya büyü varsa bulmamız gerekmez mi dedi. Hoca da Alev kızımıza musallat olmuşlar. Büyüyle ilgisi yok. O kişinin cinleri sayesinde bu halde. Ben de hocam kurtulacak mıyım dedim. Allah'ın izniyle kurtulacaksın dedi. Neyse akşam oldu ve o an geldi. Hoca beni çağırdı yanına. Yukarı kata çıktık. Hoca Alev kızımızla ben hariç odaya kimse girmesin dedi. Eğer olur da Alev kızımız odadan çıkmaya çalışırsa sakın onu dinlemeyin. Asla kulak asmayın dedi. O anda bir sandalyeye oturmuştum. Hoca bir şeyler okuyordu. Başımı sıvazlamaya ve su dökmeye başlamıştı. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Tek hatırladığım kusmaya başladığım an. Ardından hoca kurtulduğumu söyledi. O anda içimden sanki bir şeyler çıkmıştı. O kadar rahat etmiştim ki sanki dikenlere yapışan bir yün gibi kurtulmuştum. Rahatlamıştım. Bir duş aldım. O gece halamın yanında uyumuştum. O günden sonra başıma asla böyle bir olay gelmemişti. Şu an Allah'a hamdolsun ki çok iyiyim. Mert'e gelirsek onun ne yaptığını bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ama şunu iyi bilin. Burada demek istediklerim bir insanla ilişkiye başlarken üç kere düşünün. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkürler. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.